Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir hileyle karşınızdayım. 4 gün sonra hileyi paylaşıyorum ama kusura bakmayın. Telefonum arızalıydı. Ben de zaten pek keyfim yoktu. Şimdi hileyi paylaşacağım. Fakat öncelikle hileyi nasıl indireceksiniz veya hani linkini nasıl geçeceksiniz onu göstereceğim. Ya da hile 17'yi Telegram'dan hile 17 yazarak alabilirsiniz. Yapılış videosu zaten bu olduğu için hani bunu sonuna kadar izleyin. Yapamazsanız yani bırakın, fazla uğraşmanıza gerek yok yani. Hemen girelim. Vereceğim link bu. Şimdi bunu tekrar bir yenileyim. Siz de görün. Buradan APK indire basın, geri gele basın. Linke gide basın, geri gele basın. Bir daha linke gide bastınız mı zaten indirme yerine gidiyor. Evet, burada açıklamada şifre beyaz frekans VIP yazıyor. Şifresi bu hilenin. Aşağı iniyoruz, dosya indir diyoruz. Dur bir daha basalım. Şuradan pencereyi kapatayım. Buradan 4 3 2 1 diye saysın. Dosya indir diyorsunuz. İndire basıyorsunuz. Tamam. Ve aça basıyorsunuz. Ben burada kurduğum için tekrardan kurmayacağım. Hemen virtualimize giriyoruz. Herhangi bir virtuale girin. Hileye giriyoruz. Burada bu şifreyi yanlış yazmayın bakın. Ben buraya şifre yazayım. Neydi şifre? Beast Frekans Web. Bakın aralarında boşluk var. Üçünün de arasında boşluk var. Kırmızı butona basıyorum, Verify. Buradan OpenChat. Rootlu olanlar root'a basın. Sağdaki yine. Rootsuz olanlar tabi genellikle rootsuz olduğu için non root'a basıyoruz. Hile menüsü geldi gördüğünüz gibi. Buradan direkt virtual'e tekrar giriyoruz. PUBG. PUBG geldi ve buraya kadar izlediğin like atmayı unutma. Abone değilsen abone ol. Ve hile olduysa yorum kısmına yaz. Olmadıysa da yorum kısmına yaz. Custom'la ROM yapacaktım bugün. Hani oda kartım yoktu hem bir de zaten yorgunum, yatacağım direkt bu videodan sonra, attıktan sonra.
Custom ROM'u yarın saat kaçta yapacağım? Saat 8'den 12'ye kadar custom ROM yaparım büyük ihtimal. Bu oda kartı olanlar yorum kısmına gelsin. Sınırsız oda kartı olanlar yorum kısmına gelsin. Şimdi buradan bypass açıyorsunuz. Bakın lobideyken bypass açıyorsunuz. Done yazdı gördüğünüz gibi. Antiban açıyorsunuz. Antiban da açıldı. Bu hilenin de ban yeme riski %20, %30, onu da söyleyeyim. Report yerseniz zaten direkt yersiniz bana. Ve buradan yöneticiye girelim. Yönetici diyorum da öğretici işte. Eğitim alanı diyeyim böyle. O link geçme yerinde reklam geldiği için oraya bir hemen şey koydum. Sansürleme koydum çünkü telif hakkı olabilir. O yüzden sansürleme koyacağım oraya. Videonun fazla uzun olmamasını sağlıyorum şu an. 5 dakika oldu da. Kaç gündür hile atmıyordum ve hile isteğin çoktu yani tekrar yeni hile atmamı. İnşallah like'larda azalmamış olur. Şimdi buradan bunu bir aşağı indirelim. 450, 420, 625, 636. Bana 660 oluyor. Sizin telefonunuza da hangisi olur onu internetten yazarak bakabilirsiniz. Direkt ban yerse zaten şey yapın. Burada bile ban yerse yer ya da lobide yerse ya virtual değiştirin verdiğim linklerden veya PUBG'yi tekrar kaldırıp silin. Hani tekrar yükleyin. Ya da önceki hilenin dosyalarını silin. Wallhack açalım buradan. Wallhack açıldı. Buradan red açalım. Red olmadı. White. White de olmadı. Yellow. İlla yellow olacak demiş yani. Tamam, wallhack'lar oldu. Anti player. Evet, bu da geldi. Item. Ha, bu adam öldürdüğünüzde şey oluyor. Kutusunda çıkıyor. Aimbot chest, aimbot head. Bu aimbotlar da çalışıyor. Ben bunu denedim. Auto headshot da çalışıyor. Ama hangisini açarsanız ona göre ban riski yükseliyor ya da azalıyor. %50 açarsanız biraz yükseliyor ama %100 açarsanız çok yükseliyor ban riskiniz. No Recoil'da %100 açarsanız yine tabi ban riskiniz artıyor.
Buradan bir önce bunu bir deneyelim. Şuraya bir alayım şunu bir. Silah alalım. AKM'mizi deneyelim her oyunda yaptığım gibi. Hileyi aşağı alamıyorum çünkü video çektiğimden dolayı kapanabilir diye tekrardan şey yapmıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi odaklı bir isabet yere atıyor. Yani bu aralar paylaştığım hilelerde zaten sekmeme hilesi full çalışıyor. Bakın. Yani %100 çalışıyor. Speedrun %50 var. Speedrun şey var bir de. %100 var. Adamlar bunu şey yapmış. Data on off var. Eğer 10 dakikalık ban yerseniz data on off yapın bir kere. Sonra tekrar hileyi açabilirsiniz. Şimdi biz buradan bunları denemedim hiç. Denemek istiyor muyum istemiyor muyum? Bir bakalım 20x nedir abi? 20x. Bu ne işe yarıyor? Dürbün mü 20x oluyor? Ne oluyor anlamadım ki. Bunun cevabını bana yoruma bir yazın bakayım bu ne demek. Black Sky gök biraz siyah oluyor. Red Sky. Neyse bunu tamam. Şimdi şuradan hızlı koşmaya çalışalım bakayım. Hızlı koşma. Evet. Gördüğünüz gibi hilemiz yine bir güzel şekilde çalışıyor. Abi süper. Yani Süpermen gibiyim şu an zaten. Tamam, ben buradan speed'i kapatayım. Normaline bir dönsün. Yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur. Yerinde dur. Yerinizde bir durun ya. Kardeşim yerinde durur musun? Biriniz yerinizde dur. Bak lazımsınız lütfen diyorum bak lütfen. Lan dursana yerinde. Şimdi size göstermediğim başka ne kaldı? Hiçbir şey. Bir resim çekeceğim fakat çektirmeye izin vermiyorlar. Bir geri git, bir geri git, geri git, geri git. Kardeşim geri git. Allah Allah, taktık ya. Oğlum bir geri git ya, ne dibime giriyorsun? Al PUBG'den çıktık.
Of of. Böyleleri sayesinde çekemeyeceğiz resmi. Ben senin yapacağın işe. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayacağım. Gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. Gayet iyi. Sizlere görüşmek üzere. Videoyu izleyerek yapın. Buraya kadar izlediyseniz de like at. Sizleri seviyorum. Bir gün arayla hileleri atmaya devam edeceğim. Yarın da Just Run var. Hepinizi yayınıma bekliyorum. Görüşmek üzere.